Üretimin on iki gündür yapılmadığı Renault'da işverenle işçiler arasında görüşmeler devam ediyor. Dün akşam başlayan görüşmeler bugün sabah dörde kadar sürdü. Görüşmelere Fransız yetkililer de katıldı.
Şimdiye kadar sermaye bizi sömürdü ama güçlü olan, bu endüstride güçlü olan taraf biziz. Bunu ispatlamanın peşindeyiz. Eğer işçi yoksa hiç kimse yok. İşçi buradaysa herkes burada.
İşveren bin lira avans ve dört yüz seksen lira banka promosyonu teklif etti.
Birileri hep daha böyle zengin oluyor, birileri kazanıyor. Biz işçiler olarak karın tokluğuna çalışıyoruz burada.
Ancak işçi temsilcileri bu teklifi kabul etmedi. İşçiler banka promosyonunun zaten olduğunu, bunun bir teklif olmadığını belirtti. Sabahın ilk ışığıyla işçi kanadının yaptığı açıklamada anlaşma sağlanamadığı, eyleme devam edileceği belirtildi.
Başlatabiliyorlarsa başlasınlar, biz buradayız, onu diyoruz sadece. on beş kişilik imalat başlamaz. Ekolojiyle yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik, bu saatten sonra kimse pes etmesin. Ölmek var, dönmek yok. Direne direne kazanacağız. Bu maçı alacağız, başka yolu yok. Daha ne olsun hocam?
bin liraya, bin üç yüz liraya bu iş olmaz. Olmaz. Yani gecemiz yok, gündüzümüz yok. Çoluk çocuğumuzdan ayrıyız. Yani evimizi, ailemizi göremiyoruz. Sosyal bir faaliyetimiz yok.
İşveren işçilerin direnişini kırmak için de çeşitli yollar deniyor.
Destek olarak.
Hatta annesi de buraya her gün geliyor, buradan dışarıdan destek veriyor.
Evet, Nasıl görüşüyorsunuz? Her gün buraya geliyorlar beni görmeye. O şekilde görüşüyoruz. Telefonlarla görüşüyoruz. Gerçi telefonlarımızın şarjları bitti artık. Elektriği falan aldılar buradan. <laughs> Şöyle söyleyeyim, doksan sekizde babam da bu olayları yaşadı. Onlar kazanamadı. Ama ben onların kaldığı yerden bu mücadeleyi tamamlıyorum. Tamamlayacağım da. Bu iş bitti yani. Zafer bizim.
Fabrikadaki tuvaletler ve yangın merdivenleri işçilere kapatıldı. Fabrika önüne de paravanlar çekildi.
Banyoların kapıları kapalı, tuvaletlerin kapıları kapatıldı.
E, işe, işbaşı yapacak arkadaşları sırf görmemek için yaptıkları bir barikattı. Fakat gördükleri gibi e, rüzgar devirdi. E, bir işçinin üzerine düşseydi mesuliyeti kim alacaktı acaba? Ben onu merak ediyorum.